Parabol. A, B ve C birer reel, reel sayı, A eşit değil sıfır olmak üzere fx eşittir ax kare artı bx artı c biçimindeki fonksiyonlara ikinci dereceden fonksiyon denirdi arkadaşlar. Fonksiyonun koordinat düzlemindeki görüntüsüne de parabol denir. Artık bizim inceleyeceğimiz veya işleyeceğimiz konu parabol. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunda a pozitifse, yani a büyük sıfır ise parabolün kolları yukarı doğrudur. Gençler bakın, kollar yukarı. A küçük sıfır ise parabolün, parabolün kolları aşağı doğrudur gençler. O da a küçüktür sıfır. Bir iki uygulama yaparsak daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Fx eşittir a eksi dört çarpı x küp artı x üzeri b eksi altı eksi x artı a artı b. Fonksiyonun belirttiği eğri bir renkli kalemle yaz Nevzat. Parabol olduğuna göre parabol olduğuna göre f b bölü a kaçtır? Arkadaşlar parabol belirttiğine göre olayın mantığı basit. Ne demek istiyorum yani? X küpü terim olmayacak. Çünkü ax kare artı bx artı c. Yani fx eşittir ax kare artı bx artı c olacak. O zaman a eksi dördü sıfır eşitliyorum ben. Buradan a'nın dört olduğunu yakalamış oluyorum. Çünkü a dört olsun ki küplü terim kalmasın. Bu cepte dursun. Peki x üzerindeki ifade de arkadaşlar bakın x üzeri b eksi altı diyor. B eksi altının da gençler iki olması gerekiyor. Yani buradan da b'nin sekiz olması gerekiyor ki x kareli bir terim elde edelim. Bunu renkli kalemle çerçeve için alıyorum arkadaşlar. Demek ki artık parabolümüzün denklemini bulmuş olduk. Daha doğrusu fonksiyonumuz neymiş demek ki? Fx eşittir x kare eksi x artı on iki. Arkadaşlar f b bölü a'yı soruyor. Renkli kalemle yazalım onu. F sekiz bölü dörtten f iki soruluyor. O da ikinin karesi eksi iki artı on ikiden. Arkadaşlar f iki de dört, on altı, on dört olarak bulmuş olursunuz. Bir uygulama yan tarafa yapalım. Fx eşittir sekiz eksi m x kare eksi altı x artı üç. Parabolünün, parabol arkadaşlar, parası bolmuş. Parabolünün kolları. Cümlelerimizi güzel kurmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yukarı doğru olduğuna göre kolları yukarı doğru olduğuna göre M'nin alabileceği, M'nin alabileceği doğal sayıların toplamı kaçtır? Doğal sayıların toplamı kaçtır? Gençler parabolümüzü şimdilik mantığını ne öğrendik? Eğer kollar yukarı doğruysa, yani şu şekilde ise parabolümüzün grafiği A büyüktür sıfır olacak. Yani baştaki katsayı sıfırdan büyük ve pozitif olacak yani. O zaman sekiz eksi m büyüktür sıfır olacak. Buradan sekiz büyüktür m olacak. Bunu bir çerçeve içine alalım. Çünkü bize sorulan soru bu aslında. Peki sekizden küçük olan m doğal sayıları nelerdir desem hemen hep bir ağızdan yedi vardır, altı, beş, dört, üç, iki ve bir vardır. sıfır da vardır ama o sıfırı yazmaya bile gerek yok. Çünkü toplamı etkilemeyecek. yedi artı altı artı beş artı dört artı üç artı iki artı bir. Buradan yedi, on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği parabol belirttiğine göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar parabol olduğu zaman hatırlayın ne demiştik? Ax kare artı bx artı c biçimindeki fonksiyonun koordinat düzlemindeki görüntüsüne görüntüsüne arkadaşlar ne denirdi? Görüntüsüne. Bakın bir daha ısrarla üşenmiyorum, yazıyorum arkadaşlar. Parabol denirdi. Bunu bir çerçeve içine alalım. Çünkü zaten bunu biliyorsunuz siz, anlattım demin kazanımlarımda. Yani parabolün mantığı bu. O zaman burada bakacaksınız x kareli terim olacak, x küp terim olmayacak. O zaman dört a eksi sekiz sıfır eşlemeniz gerekecek. dört a eşittir sekiz. Arkadaşlar buradan da a eşittir iki olarak bulursunuz. Bu da bir çerçeveleyelim gençler. Bu çünkü lazım olacak bana. Peki bakıyorum şimdi. X üzeri b eksi dört diyor. Arkadaşlar b eksi dördün de iki olması gerekecek. Çünkü b eşittir altı olacak ki x kareli bir terim elde etmiş olalım. Buradan da yine çerçeveliyorum yine her zaman gibi gençler.
Peki bize ne soruyor? Bakalım şimdi. A artı B toplamı kaçtır diyor. A artı B eşittir iki artı altıdan sekiz olarak bulmuş olursunuz. Fonksiyonun grafiği bir parabol belirttiğine göre m kaçtır? Arkadaşlar parabolün grafiği ne olması gerekiyor? Ya daha doğrusu denklemi ax kare artı bx artı c olmak zorundaydı. Bakıyorum x kareli terim orada yok. O zaman on dört eksi dört m'i ikiye eşitlememiz gerekecek. on iki eşittir dört m ise buradan m eşittir üç olarak bulursunuz arkadaşlar. Yani parabol denklemimiz ne olmuş oldu? Fx eşittir x kare artı üç x artı altı olarak bulmuş olursunuz. Aşağıdaki parabollerin hangisi ya da hangilerinin kolları yukarı doğrudur? Arkadaşlar fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde a büyük sıfır ise kollar yukarı. Bunları yazdık ama yine de farkındaysanız üşenmiyorum, bir daha anlatıyorum. Yani parabolümüz şu şekilde olacak. Peki a küçük sıfır ise gençler bu defa kollar aşağı doğru olacak. Yani parabolümüz aslında şu şekilde bir parabol şeklinde gelecek. Bunu bir çerçeveleyelim gençler. Çünkü bize lazım olan kısım bu. Şöyle bir çerçeveledik. Şimdi sırayla yürüyorum. Diyorum ki bakıyorum birinci, birinci şekilde, daha doğrusu birinci parabolde A küçük sıfır. Kollar aşağı. Kollar aşağı. Bu cırtladı. Peki ikiye yürüyelim. ikiyi de renkli kalemle yap Nevzat. Arkadaşlar A'sı dikkat edecek olursanız ilk karenin başındaki katsayıdır. Yani A büyük sıfır olacak burada. Kollar yukarı. O zaman bu cevap cepte. üçe yürüyelim şimdi. Gençler. Renkli kalem al. A altı x kare dediği için A altı oradaki al. Büyük sıfır olacak yine. Yine kollar yukarı. Bu da doğru. Ne diyor bize soruda? Hangisi ya da hangilerinin kolları yukarı doğrudur? iki ve üçün kollar yukarıdır. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx eşittir on iki eksi ax kare artı bx artı c olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada bizim için önemli olan kollar yukarı doğru. bir. Kollar yukarı. Yani parabolümüz bu şekilde çizilmiş zaten. Bize verilmiş. O zaman iki diyorum. A'sı büyüktür sıfır olmak zorunda.
Yani on iki eksi a'dan bahsediyorum. Büyüktür sıfırdan. Buradan on iki küçük büyüktür a olacak. Ne soruyor soruda bakalım şimdi. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu durumda A'nın alabileceği, renkli kalemle yaz Nevzat, en büyük tam sayı değeri tam sayı on bir olarak bulunmuş olur gençler.